Allah bilir ne gibi önemli şeyler öğrendi de sütü kesildi kadıncağızın.
Annesi bir adam için evi terk etmiş. Bir çocuğu varmış.
Bu hikaye bir yerden tanıdık geliyor bana ama nereden?
Ya kızını iyileştirir evine geri gönderirsin ya da gerçeği söyler, iyice darmadağın edersin onu. Karar senin artık.
Annesi.
Yerini uçsuz bucaksız ve ürkütücü bir sessizliğe bırakmıştı. O güne dek uğradığı her haksızlığa, mukadderin her aşağılamasına bir şekilde göğüs geren, sesini yükselten o genç kadın gitmiş, yerine bakışları buz kesmiş, etrafındaki dünyadan kopmuş bir gölge gelmişti. Evladını kaybetme korkusu, bir annenin yaşayabileceği en derin sarsıntıyı yaratmış, gururu ise aldığı darbelerle adeta un ufak olmuştu. Hançer'in bu tepkisizliği, konaktaki bağırış çağırışlardan çok daha ağır bir hava yaratıyordu. Cihan, Hançer'in bu ruhsal çöküşünü izlerken ilk kez çaresizliğin ne demek olduğunu iliklerine kadar hissetti. Onu sarsmak, kendine getirmek, eski Hançer'i geri bulmak istiyordu ancak mukadderin bitmek bilmeyen, erkek varis ve soyadı dayatmaları buna izin vermiyordu. Annesinin, torununu sadece bir miras nesnesi olarak görmesi, Cihan için bardağı taşıran son damla oldu. Cihan, o akşam çalışma odasında herkesi şoke edecek o hamleyi yaptı. Mukadder'in karşısına dikilip, sesindeki sarsılmaz bir kararlılıkla şöyle dedi: "Bu ailede güçten, mirastan ve mülkiyetten başka hiçbir dile sahip olmadığınızı biliyorum. Madem öyle, oyunun kurallarını ben koyuyorum." Cihan, avukatlarını çağırarak hazırlattığı belgeleri masaya fırlattı. Mukadder'in beklediği gibi mal varlığını Efehan'ın üzerine değil, doğrudan Hançer'in üzerine devrediyordu. Şirketin yönetim yetkisi ve ailenin ana mülkleri artık Hançer'in iki dudağı arasındaydı. Bu hamle, Mukadder için bir yıkımdı. Hayatı boyunca korumaya çalıştığı erkek egemen kale, kendi oğlu tarafından bir kadına teslim edilmişti.